Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Zekat bahsini okuyorduk. Gümüşlerin zekatına geldik. Kuduri Hazretleri gümüşün zekatını altının zekatından önce zikrediyor. Çünkü o dönemde gümüş altından daha fazla kullanılıyordu. Ama şu anki dönemde gümüşün ismi bile hiç zikredilmiyor. Ona riayeten önce gümüşü anlatacak, sonra altının zekatını anlatacak. Gümüş, şu parmağımdaki gümüş var ya, işte bu gümüş. Bunun zekatından bahsedecek. Babu zekatil fizzati, gümüşün zekatı. Leyse fîmâ dûne mi'etey dirhemin sadakatun. 200 dirhem tabiri kullanıyor. O dönemde öyleydi. <clears throat> 200 dirhemin altında gümüşü olan zekat vermeyecek. 200 dirhem şu an 636 gram gümüş demek. Bir kişinin 636 gramdan aşağı gümüşü varsa zekat gerekmiyor. Feyza kânet mi'etey dirhemin, eğer bir kişinin gümüşü 200 dirhem yani 636 gram olursa birinci şart. Daha ve hâle aleyha el havlu, üzerinden de bir yıl geçerse ikinci şart. Bu durumda fefiha, o gümüşte verecek. Ne verecek? Hamsetu derahime, 5 dirhem verecek. Yani bu 636'yı hesapladığımız vakitte 636, kimisi 600 diyor. 600'ü alalım. Daha ihtiyatlı olan görüş odur. Nasıl ki altında 90'ı değil 80'i alacağız. İhtiyatlı görüş. Gümüşte de 636 600 alalım biz. Kimin 600 gram gümüşü varsa, üzerinden bir sene geçmişse 5 dirhem verecek. Yani 15 gram gümüş verecek. 5 dirhemin her bir gramı 3 gram gümüş değerinde. Tekrar söylüyoruz. Kimin 600 gram gümüşü varsa üzerinden bir sene geçtikten sonra ona havul deniliyor. Havul şart. Ne verecek? 15 gram gümüş verecek. Sonra ve la şey'e fi ziyad hatta tebluğa 40 dirhemen.
Bu İmam-ı Azam'ın görüşü. Sonra İmameyn'i söyleyecek. İmam-ı Azam diyor ki o 200 dirhem 240'a ulaşmadığı müddetçe hiçbir şey vermeyecek. 200 dirhem için verdi. 15 gram verdi. Tekrar o 200'den üzerine fazlalık geliyor ya, hani hayvandan da fazlalık geliyordu ya, 40'a kadar bir şey vermeyecek. Yani 239 dirhemi var. 200 için verecek, 39 için vermeyecek. Ne zaman ki 40 oldu, o zaman verecek. Kim diyor bunu? İmam-ı Azam diyor. Fe yekûnü fiha dirhemun. Daha sonra 40 mı oldu? Bir dirhem verecek. 5 zaten vermişti 200 için. 40 oldu, 1 verecek. Tekrar 40, 80 oldu, 2 verecek. 120 oldu, her bir 40 için bir tane verecek diyor İmam-ı Azam. Sümme fî kulli erba'ine dirhemen dirhemun. Her bir 40'ta bir dirhem verecek. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed. İmam Ebu Yusuf Muhammed ki alacağımız fetva şu an bunların görüşüdür. İmam-ı Azam'ın söylediğimiz görüşü değil. O bir görüştür. 35 oldu. 235. İmam-ı Azam diyor ki bir şey vermene gerek yok diyor. Ama İmam-ı diyecek ki 203 dirhemi mi var diyecek. O 3'e ne düşüyorsa onu vereceksin diyecek. İlla 40'ı beklemene gerek yok. İhtiyatlı olan, fakirin, miskinin hakkı olan görüş de bu görüştür. Ne diyor İmameyn? مَا زَادَ عَلَى الْمِئَتَيْنِ 200'ün üstüne çıktığın vakitte فَزَكَاتُهُ بِحِسَابِهِ. Ne kadar çıkarsan o kadar. 215 mi oldu? 15'e düşen payına onu vereceksin. 220 oldu. İlla 240'ı beklemene gerek yok diyor. Tamam. Şimdi burası böyle anlaşıldı. İki görüş değil mi? Bazı dirhem para basıyorlar. Para. İçinde biraz dirhem var. Biraz gümüş var. Karışık bir şekilde para basılıyor. Yani gümüş de var, dirhem de var. <clears throat> Bazen gümüş fazla oluyor içinde gramaj olarak. Bazen gümüşün dışındaki başka madde daha fazla oluyor. Bunu biz gümüş mü sayacağız? Gümüşün dışındaki madde olarak mı kabul edeceğiz? Bunu söyleyecek. وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهَا الْغِشُّ فَفِي حُكْمِ الْعُرُوض وَيُعْتَبَرُ اَنْ تَبْلُغَ قِيمَتُهَا نِصَابًا. İki görüş, iki şey var burada. Gümüş fazlaysa %80'i gümüş, %20'si başka bir madde. Tamamı gümüş olarak sayılacak. %80'i başka bir madde, %20'si gümüş. Gümüş olarak sayılmayacak.
Hangisinde fazlalık varsa o sayılacak. Peki ikisi aynı. Yarı yarıya. 50 gümüş, 50 fazla. Böyle bir durumda ihtiyatlı olan, demek ki İmameyn'in görüşünde olduğu gibi ihtiyatlı olan gümüş olarak kabul edilmesidir. İkisi de aynıysa oran olarak ikisi de olabilir. Oran aynıysa burada ihtiyatlı olan görüş ondan zekat verilmesidir. Şimdi dedik ya fazla madde olabilir içinde. Fazla başka bir madde olabilir. Bu bir para olarak sayılıyor. Dirhem olarak kabul ediliyor. Peki bunun zekatı yok mu? Bu ne olacak? فَيُعْتَبَرُ اَنْ تَبْلُغَ قِيمَتُهَا نِصَابًا. Böyle bir durumda gümüşün dışında başka bir madde varsa işin içinde, onun da zekatının verilmesi gerekiyorsa, eğer ticaret malı olarak kabul ediliyorsa, ticaret malın zekatı vardır. Ticaret malı olmayana zekatı yoktur. <clears throat> Ticaret olarak o mallar kabul ediliyorsa, böyle bir şey varsa, ticarette ölçümüz neyse, ticarette ölçü biraz sonra söyleyecek. Ne yapıyoruz? 80 gram altına nisaba ulaşmasına bakıyoruz. Nisaba ulaşırsa, nisap miktarına, üzerinden de geçerse, bu durumda o farklı olan maddenin zekatını o şekilde verecek. Gümüşün zekatının olduğunu söyledik zaten. Gümüşün dışında başka bir madde varsa, o maddenin zekatı da nisap miktarına bakılarak veriliyor. Ne demek? 80 gram altın değerine bakılıyor. Nisaba ulaşmış mı? Üzerinden bir sene geçmiş mi? O şekilde bakılarak farklı maddenin zekatı o şekilde. Yani gümüş içinde bunun varsa gümüş olarak kabul edilmiyor. Normal ticaret satan adam dükkanı var. Ticaret malı var dükkanda. O malın zekatını verecek. Daha sonra söyleyeceğiz. Anlatacağız ileride. Ne yapıyor da? Malın hesabını yapıyor. Kaç para tutuyor? 80 grama ulaşmış mı ona bakıyor. Üzerinden bir sene geçmiş ona bakıyor. Kalkıyor evi dükkanında kokular var diyelim. Kokular veya gömlek satıyor diyelim. Fark etmez. Ticaret yapıyor. Onların arasındaki gömleklerin bir kısmını ayırıyor işte diyelim. Burada da bu adam bu fazlalık olan şeyi ticaret olarak hesap yapmışsa, ticaret olarak düşünüyorsa onun zekatını o şekilde verecek. Bura bitti. Şimdi altını anlatıyor. O da fazla uzun değil. Bunu da okuyalım. Babu zekati zeheb. Zeheb altın demek. Erkeğe altın giyinmek, takmak nedir? Haramdır. Zinet eşyası sayılıyor. Kadına müsaade var. Erkeğe yok. Leyse fîmâ dûne 20 miskalen. Burada miskal demiş. 20 miskalin altında zekat yok. 20 miskal demek 80 gram altın demek. Fetva veriyorlar. Görüyorsunuzdur. Diyanet'in de var. Başkalarının da var. 83 diyen var. 90 diyen var.
İhtiyatlı olan görüş 80 gramın olunca zekat verme. 90 alırsan eğer 90'ı, 89 gram altının var. Diyorsun ki 90'da veriliyormuş. Ama 80 diyen ulema var, alimler var. Ona göre vermen gerekirken fakirin hakkını cebinde tutuyorsun. Onun için ibadet konusunda mümkün mertebe hangi aliminkisi ihtiyatlı görüşse onu almamız lazım. Burada da yine elimdeki kitapta Kuduri'nin 90 küsür gram yazmış ama uygun değil. 80 gram. 20 miskal 80 gram demek. Feiza kânet 20 miskalen, 20 miskal olursa, yani 80 gram altının olursa ve hâle aleyhe el havlu, üzerinden bir sene geçerse ne yapacağız? Fefiha nisfu miskalin. 40'ta 1. Yani ne oluyor o zaman? 40'ta 1, 80'de 2, 40'ta 1, 80'de 2. 80 gram altın olan kişi ne yapıyor? 2 gram altın veriyor. Tamam. 80 gram altın. 40'ta 1 olarak hesaplanıyor. 40'ta 1, 80'de 2. %2,5 işte diyelim. Daha sonraki ölçü nasıl? 80 gram altın oldu da 80 artıyor şimdi. Gümüşte arttığı gibi. Burada imamların görüşü yukarıdakinden biraz daha farklı. Sümme fî kulli erba'atin mesâkîle kıyırtan. İmam-ı Azam diyor ki 80'den sonra her 4'ten sonra 81 değil, 82 değil, 83 değil, 84'ten sonra hesaplama yapıyor. 4'e ne düşüyorsa 80'e oranla 4'ü ne düşüyorsa onu da zekat olarak verecek diyor İmam-ı Azam. Ve leyse fîmâ dûne erba'ati mesâgî sadakatu inde Ebi Hanife'de. Diyor ki İmam-ı Azam 4'ün altına düşersen eğer, yani 81, 80, 83 bir şey vermene gerek yok. Sadece 80'e veriyorsun. 80 grama. 84'ten sonra bir daha veriyorsun. 4'ün altına vermiyorsun diyor. Ki İmameyn burada diyor ki yukarıdaki hesaptaki gibi 80 üzerine ne çıkarsa çıksın o oran kaç çıktı fazlalık onu 40'ta bir hesabını hesaplayarak onu veriyorsun diyor. Ki ihtiyatlı olan görüş de yine budur. İlla 4'ü beklemen gerekmiyor. 4 olmasa da 80'e ulaştığın vakitte elde ne varsa 80'in üstüne 80'e geçtin ya bir kere fark etmez. Elinde ne varsa hepsini toplu olarak hesaplıyorsun. Onun zekatını veriyorsun. İmameyn'in görüşü budur. Biz de bu ihtiyatlı olan görüşü alıyoruz.
Peki külçe altın, bir de külçe gümüşler var. Külçe altın biliyor musunuz? Tamamen halis altın. Halis gümüş. Bunu söylüyor. Ve fi tibri zehebi, külçe altında, vel fizzati, külçe gümüş tablette ve hulliyihima, zinet eşyalarında, süs. Erkeğe haram da olsa, erkek takıyorsa zinet eşyaları altından şey işte yüzük, kolye, ne bileyim bileklik, kulaklık, küpe falan neyse. Bütün zinet eşyalarında daha vel aniyeti minhuma, kap, çanak, evlerde oluyor böyle tepsi, gümüşten tepsi, altından tepsi, vitrinlere koyuyorlar. Gümüş ve altın kendisinde bulunan ne kadar kap çanak varsa, kılıç asmış duvara, kılıcın kını diyor işte altın kaplama diyor. Veya Kur'an-ı Kerim altın yazmalı diyor. Doğru mu bilmiyorum. Altın parlaklı falan diyor. Bunların hepsi için zekat vardır. Her ne kadar onu sen para olarak çeviremiyorsan da, bozamıyorsan da kendisinde altın, gümüş bulunan kap, çanak, zinet ne varsa hepsi için zekat vardır bunlara. Bir şey vardı orada aklımda, unuttum. Bununla alakalı. Her ne kadar erkeğin kullanması haramsa da beyaz altın diyorlar. Beyaz altın. Altın sarı ya. Platin deniliyor ona. Nişanda, düğünde erkeğe beyaz altın takıyorlar. Bu altın rengi farklı. Gümüş olmadıktan sonra erkeğe haramdır. Bunu yanlışlıkla yapıyorlar. Yanlışlık olabilir, bilerek olmaz. Böyle bir şey fark edildiği vakitte onun hemen çıkartılması gerekiyor. Bundan sonraki dersimizde eşyalardan bahsedecek, ticaret mallarından bahsedecek. Onlardan bahsedecek. Burada kalalım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.